Arkadaşlar merhaba, Nalan Yılmaz ben. Bilişim Teknolojileri Öğretmeniyim. WordPress eğitim serisinin, serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Karşınızda e, WordPress sitemizin, deneme sitemizin, üstünde çalıştığımız sitemizin e, başlangıç sayfası duruyor. Arayüzü geldi. Bu sayfaya nasıl ulaşacağımızı önceki videolarımızda e, açıklamıştım, anlatmıştım. E, bu arada hatırlatmak isterim tekrardan yeni gelen ziyaretçilerim için. E, biz bu seriyi e, localhost'ta WordPress sitesi tasarlama üzerinden götürdüğümüz için arka planda bir sunucumuz çalışıyor arkadaşlar. Bakın sunucumuz çalışıyor. E, Apache sunucusunu ve MySQL sunucusunu aktif hale getirdim. O vesileyle e, kendi makinenizi bir host sağlayıcı olarak kullanıp sitenizin adıyla W P admin diyerek panele giriyorsunuz. Bu hazırladığım videonun amacı WordPress'te sayfa çok karıştırılan sayfalar ve yazılar arasındaki farklar üzerinde durabilmek. Bakın WordPress yönetim panelinizde sol taraftaki sekmede sayfalar ve yazılar diye iki ayrı seçenek görüyorsunuz. Genelde karıştırılıyor. Aslında her ikisinin de hazırlık şekilleri aynı. Fakat kullanım amaçları farklı. Yazıları neden yazıyoruz ya da sayfaları neden yazıyoruz? Basitçe şöyle söyleyeyim. Ee, sayfaları kullanacağımız zaman genelde sitede çok fazla değişmeyecek, e, statik olarak kalacak, içeriği değişmeyecek, e, kullanıcılar ne zaman girerse girsin hemen hemen aynı bilgileri görecekleri e, kısımları sayfa niteliği altında hazırlıyoruz. Mesela, e, mesela sa-, e, web sitesi ilkeleri ya da şirket ilkeleri ya da mevzuat ya da hakkımızda ya da, e, ne olabilir başka? İşte gizlilik ilkeleri, sıkça sorulan sorular, iletişim bilgileri gibi. E, bu kısımlar sayfalarla hazırlanıyor. Yazılar ise tamamen sitenizin içeriğine bağlı olacak şekilde değişebilecek, e, kısımlardan oluşuyor. Mesela bir blog sitesi ise günlük ya da haftalık periyotlarla yayınladığınız yazılar. Bir haber sitesi ise, e, yine aynı şekilde gün içerisinde eklenen, yeni gelen haberler için hazırlanan sayfalar ya da bir yemek tarifi sitesi olabilir. Her gün eklenen yeni yemek tarifleri, bunun gibi dinamik yazıları içereceği zaman yazıları hazırlamayı, yazılardan yola çıkarak hazırlık yapmayı tercih ediyoruz. Size yukarıda, <coughs> çok özür dilerim. Yukarıda bazı, e, Türkiye'de ve dünyada kullanılan, e, WordPress temalı siteleri açtım. Mesela T R T Kariyer sitesi. Girdiğiniz zaman WordPress'te hazırlanıyor. E, bakın buraya baktığınız zaman, e, genelde yazı olarak hazırlanmış olan kısımları olabildiğini düşünüyor, düşünebiliriz. Mesela açık pozisyonlar bir menü seçeneği.
Açık pozisyonların altına girdiğiniz zaman işte başvuru sayfası geliyor karşınıza. Eee, burada mesela istenen nitelikler değişebilir. Dolayısıyla bunu büyük ihtimalle yazıyla, eee, hazırlamışlardır. Ancak mesela sitenin altına geldiğinizde T R T hakkında diyor. T R T hakkında dediği zaman çıkan kısım, eee, T R T'nin kendi kurumsal sitesine bağlanıyor farkındaysanız ve bu çok büyük olasılıkla sayfa niteliğinde taşı, eee, hazırlanmıştır. T R T tarihçesi değişmez. Ya da iletişim. Eee, yine yüksek olasılıkla bu sayfa, gördüğünüz tasarım çok fazla değişecek bir tasarım değil. Dolayısıyla ya, e, s-, yaz-, sayfa niteliğinde hazırlanmıştır. Teknosa'nın blog sitesi. Şimdi Teknosa'nın blog sitesine girdiğimizde şöyle bir bakıyoruz. Kategoriler. Kategorinin altına yayınlanmış haberler var. E, sayfanın hazırlanan web sitesi açılış sayfasının altına gittiğimizde, e, ben şunu görüyorum. Laptop klavyesi nasıl temizlenir? Hazırlanabilecek. Zaten bakın yazarın adı da verilmiş. Bu bir yazıdır arkadaşlar. Yazı sayfası niteliğinde hazırlanmıştır. Yani onun hazırlanması için yazılardan yeni yazı ekleye girilerek hazırlanmıştır büyük ihtimalle. Şöyle bir refresh yapayım sayfayı. Evet, yeni yazıyı ekleye girerek hazırlanmış olan bir sayfadır ve yazılar sekmesinde tüm yazılar tıklandığında burada görünür. Ben şunu herhalde deneme amaçlı yapmışım. Şöyle çöpe atıyorum. Hatta çöpten de gidip şöyle siliyorum ki sonraki kısımlara hazırlık olsun diye. Evet, sadece varsayılan olarak gelen Merhaba Dünya yazısı kaldı. Ee, yine devam ediyorum Teknosa'da. Evet, hepsi bu s-, gördüğünüz arayüzdekilerin tamamı en iyi ısıtıcı önerileri diyor mesela. Ya da şarjlı ampullerle evde tasarruf sağlayın. Bunlar spontan olarak bu s-, blog sitesine eklenebilecek yazılardır. Teknosa'nın, e, hedef kitlesine bağlı olarak o hedef kitlenin ilgisini çekebilecek olan yazılardır. Ve bakın bazı kategoriler altında listelenmiş. Özellikle yazılar kategorileri altında listelenir. Ankara Üniversitesi'nin sitesi yine, e, neyle hazırlanmış? WordPress'le hazırlanmış arkadaşlar. Bir sitenin WordPress'le hazırlanıp hazırlanmadığını anlamak için incele yani F on iki diyoruz ve gelen s-, e, sağ taraftaki panelde sources yani kaynaklar diyoruz. Bakın W P Content WordPress'le hazırlanmış durumda. Tamam, WordPress'te temalar. Bakıyoruz yetmiş beş yıl teması. Tamam. Temanın ismini de görebiliyorsunuz bu arada incelede. Ee, tabii bazı siteler yine WordPress'te hazırlanıyor ama o siteye uygun bir temada yazılabiliyor zaman zaman ya da özelleştirilebiliyor.
Eee, girdiğimiz zaman Teknosa'ya bakalım, buraya bakalım Source'a. Burada bakın, eee, WordPress'te hazırlanmış, tema kısmı vermiş, Square Type adında bir tema kullanılmış mesela burada da. Siteleri inceleyerek WordPress'te hazırlanıp hazırlanmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Eee, Ankara Üniversitesi'ne baktık, Teknosa'ya baktık, T R T'ye baktık. Mercedes, değil mi? Mercedes, e, dünyaca ünlü bir, e, marka, yabancı bir marka ve sitesi WordPress'e hazırlanmış. Toyota aynı şekilde WordPress'e hazırlanmış. İsterseniz sağ tıklayalım, incele diyelim. Bakalım onlar da açık bir şekilde görebilecek miyiz? Açık bir şekilde, evet, onlar da açık bir şekilde göremiyoruz. Eee, çünkü bakın mesela fontlarda bile kendilerine özgü font tasarımlarının yapıldığını görüyorsunuz. Fakat bu sitenin WordPress, eee, temasıyla hazırlandığını biliyorum. Çünkü derse başlamadan önce dünyada en ünlü WordPress tabanlı siteleri incelediğim zaman karşıma Toyota ve Mercedes çıkmıştı. Sizin de ilgini çekeceğinizi düşünüyorum. İncele dediğimiz zaman burada da bakalım var mı? Evet, burada da yani direkt WordPress'te diyemiyorsunuz. Çünkü farkındaysanız hiçbir açık verilmemiş. E, işte az önce söylediğim gibi zaman zaman kendilerine ait temalar hazırlayabiliyorlar. Büyük ihtimalle bu da öyle bir şey. Eee, ya da gizlemeyi tercih ediyorlar. Şimdi size bu ders için şöyle bir sunum hazırlamıştım arkadaşlar. WordPress'te sayfalar ve yazılar arasındaki farkları bir de ekranda görelim. Şimdi yazı nedir? Kısaca. En önemlisi sitenin arkadaşlar dinamik kısımlarıdır yazı. Yani günlük, haftalık, periyodik olarak ekleyebileceğimiz, çıkartabileceğimiz, değiştirebileceğimiz kısımlardır, sayfalardır. Sayfa dediğimiz zaman yazıyla sayfadaki sayfayı kastetmiyorum. Yazı sayfasına da sayfa diyoruz, sayfaya da sayfa diyoruz. O şekilde düşünün. Yazı sayfası ifadesini kullanayım. Dinamik kısımlardır. WordPress'te hazırladığımız birçok içerik yazı sekmesiyle hazırlanmaktadır. Az önce söylediğimiz gibi yazılar kategoriler veya etiketlerle gruplanabilir. Siz bir yazı sayfası hazırladığınızda nerede? Şöyle tüm yazılar diyoruz. Yeni yazı ekle diyoruz. Bir yazı sayfası hazırladığınızda buraları hiç korkmayın, göstereceğim. Ee, herhangi bir şey yazmadığım için şu kısımda bir şey yok arkadaşlar. Hazırladığınız yazıyı mutlaka bir kategoriye bağlamanız gerekiyor. WordPress sitemizde her hazırladığımız yazı sayfasına mutlaka bir kategori eklenmek zorunda arkadaşlar. Ve etiket eklenmek zorunda. Kategoriler ve etiketler, eee, özellikle arama motorlarının S E O yönetiminde sizin sayfanızın belli anahtar kelimelerle arandığında üst sıralarda görünmesine sebep olacak. Dolayısıyla doğru kategori ve doğru etiket altına koymamız çok önemli hazırladığımız yazıyı.
Yazılar güncelden eskiye ya da eskiden güncele doğru listelenebilir. Neden? Çünkü yazılar tarihle planlanır arkadaşlar. Yazı sayfalarının mutlaka yayınlandıkları tarihler ve saatler bir veri tabanında kaydedilir. Hani, e, WordPress'e girerken MyAdmin'den hazırladığımız WordPress'in kullandığı bir web s-, e, şey, ve-, veri tabanı vardı ya. Hatta WordPress sitemizi, e, klasöre kurarken bu veri tabanının ismini de yazmıştık. V T siteye de hatırlarsanız. E, isterseniz basitçe hemen onu da göstereyim. Sadece hatırlamakla kalmayalım. E, görelim. Localhost dedim ve, e, P H P MyAdmin diyerek, P H P MyAdmin diyerek benim sitemin kullandığı, bakın neyi gördüm? Web, e, WordPress sitemin kullandığı veri tabanını gördüm arkadaşlar. İşte bu veri tabanı tablolarının içerisinde, e, arkadaşlar saklanan birçok veri var. Bu veriler sizin sitenizde yaptığınız hemen hemen her türlü hareketi kayıt altına alıyor. Her türlü içeriği kayıt altına alıyor. Dolayısıyla diyoruz ki yazılar da tarihle birlikte kategorize edildikleri, pardon, s-, e, kaydedildikleri için bir şekilde yazıları tarihe göre ulaşma ya da s-, e, bir şekilde sıralama şansına sahip olabiliyoruz. E, yazılarımızda şöyle bir güzellik var. Biz yazı sayfamızı hazırladığımız zaman istersek onu tasarım olarak kaydedip daha sonra yayınlamak üzere sayfamızda tutuyoruz. Ama sayfalarda böyle bir şey yapamayız. Yazı sayfalarımızı istediğimiz, e, bir tarihte yayınlanmak üzere planlayabiliriz. Hemen basitçe onu da şöyle eğer açabilirsem gösterebilirim. Mesela yeni bir yazı eklemek istediğimiz zaman yazımızın, e, arkadaşlar, e, şu kısımdan, şuradan yayınlanmak istediği tarihi ya da saati seçebiliyoruz. Şu anda herhangi bir, e, şey, e, bir şey eklemedim yazıya. O yüzden böyle bir, e, işim, işlem de yapamıyorum. Yayınla, e, taslağı kaydet butonu yazımızı taslak olarak kaydeder. Yayınla butonu da yazımızı yayınlar. Ama ister şu anda tabii altını göremiyorsunuz ama yazı sayfası hazırladığımızda göreceksiniz. Yayınla butonunun altında ister sayfanızın o anda hazırlandığınız şekilde yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. İsterseniz de yayınla butonunun altından yayınlamak istediğiniz tarih ve saati seçebilirsiniz. Dolayısıyla siz uyurken ayarladığınız saatte hazırladığınız yazı sayfası yayınlanmaya başlar arkadaşlar. Devam ediyorum sunumuma. Yazılar kullanıcılarla da etkileşim halindedir. Neden? Çünkü arkadaşlar yazıların altına yorumlar eklenebilir. Bakın bize varsayılan olarak gelen site temamızda Eee, yazılarımızın, eee, içerisinde hangi yazı olursa olsun yorum ekleme kısımları var. Tamam mı? Biz onları buradan kontrol ediyoruz. Varsayılan olarak bir tane temamda yorum var zaten, gelmiş. Yazılarımın altına istersem yorum eklenmesini sağlayabilirim, İstersem yoruma kapatabilirim. Bunu bir önceki dersimizde site ayarlarında tartışma kısmında ayarlanacağını anlatmıştım. Buradaki tartışma ayarları sayfanızın altına eklenmesini istediğiniz yorumların işte o, o şurada gördüğünüz gibi insanlar yeni yazılara yorum yapabilsin mi, yapabil-, yapamasın mı şeklinde verdiğiniz onaylarla belirleniyor. Veyahut yorumlara kapanıp kapanmaması ya da yorumları kullanıcılar yaparken web, e, e, kendi e-maillerinin veya kullanıcı adlarının eklenip eklenmemesi gibi, e, bazı ayarları içeriyordu. Bir önceki dersimizde bunu oldukça detaylı anlatmıştım. E, buraya linkini bırakıyorum. Lütfen oraya gidip tekrardan yorumlarla ilgili ayarların nasıl yapıldığına, e, bakmanız, bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu yazılardı. Bu yorumlardan dolayı da bu arada yazı sayfaları kullanıcılarla etkileşim halindedir diyoruz. Çünkü kullanıcı yorum yazıyor, sen yazar olarak bir cevap veriyorsun ya da bir başka kullanıcı o yazının altına bir cevap yazıyor ve iç içe iç içe birkaç kademeli şeklinde cevaplar, yorumlar kullanılabiliyor. Bu yazı, sayfa. Sayfanın en büyük özelliği arkadaşlar statik olması. Yani sitenizde kolay kolay değişmesini istemediğiniz kısımları sayfalarla yapıyorsunuz. İşte az önce örnek vermiştim. Hakkımızda sayfası, gizlilik ilkeleri sayfası, iletişim sayfası ya da, e, işte vizyon misyon sayfası gibi. E, WordPress'te sabit sayfalar, e, bu mantıkta hazırlanıyor demişiz. Az önce söylediğimiz gibi. He, evet, sayfalarda tarih tutulmaz. Dolayısıyla sayfaların veri tabanında tarih kaydı olmaz. Bu da ya sayfa ile yazıyı birbirinden ayıran en büyük özellik. Sayfalarda etiket ya da kategori olmaz. Bu da bir başka özellik. Yazıdan ayrılıyor. Sayfalarda yayınlama zamanı planlaması yapılmaz. Sayfa hazırlanır ve yayınlanır. Planlamaya açık değildir. Sayfalar yorum yazılamadığı için kullanıcılarla da etkileşim halinde değildir arkadaşlar. Kısaca <clears throat> e, ikisi arasındaki farklara, e, dan önce kendi içlerindeki tanımları böyle. Şimdi toplu olarak bir de farklara bakalım. Bu da, e, bugünkü dersin son kısmını teşkil edecek. Yazılar zaman kaynaklıdır. Sayfalarda zaman kavramı yoktur arkadaşlar. Sayfalarda zaman kavramı yoktur ama yazılar Zamanı geçtiği zaman kaldırılması gereken, zamanı geldiği zaman da yayınlanması gereken içeriklerden oluşur. Burası çok önemli. Yazılar sosyal medya ile etkileşimlidir, sayfalar değildir. Bakın siz yazılarınızı hem yorum ekleyebiliyorsunuz hem de yazılarınızı sosyal medya platformlarında U R L'leriyle paylaşabiliyorsunuz. Eee, daha doğrusu paylaşılmasını, e, gerektirecek ikonlar koyabiliyorsunuz. İşte WhatsApp'ta paylaşılsın, Face'te paylaşılsın, X platformda yani eski ismiyle Twitter'da paylaşırsın gibi. Ama sayfalarda bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bir WordPress'te yapılan bir siteye girdiğiniz zaman hangi sayfanın sayfa mantığında, hangi sayfanınsa yazı mantığında hazırlandığını buradan da anlayabilirsiniz. Yazıların altında mutlaka bağlantı linkleri vardır. Paylaş linkleri, beğen linkleri ama sayfalarda o yoktur. Yazılar kategori ve etiketlerle, e, ayrılabilir, farklı kategorilere sokulabilir ve bazı hashtag de diyebileceğimiz etiketlere, e, etiketler ilave edilir. Ama sayfalarda böyle bir özellik yoktur. E, bu etiketler ve kategoriler yazılarınızın, e, arama motorlarında üste çıkmasını, e, belli anahtar kelimelerle arandığında kişilerin, kullanıcıların önüne gelmesini sağlar. Yazılar R S S ile takip edilir ama sayfalarda bu yoktur. Şimdi R S S kavramını çok kısaca söyleyeyim. R S S kavramı şudur arkadaşlar. Ee, sizin web sitenizdeki, web sitenize bazı üyeleriniz var diyelim. Kullanıcılarınız var, abone olmuş üyeleriniz var ve o web sitesinde siz haberler yayınlıyorsunuz, yazılar yayınlıyorsunuz, farklı yazılar yayınlıyorsunuz. Aboneleriniz sizin web sitenize yazan yazıları çıktığı gibi takip etmek isteyebilirler. Uyarı gitsin kendilerine isteyebilirler. Ya da belli kategorideki yazılarda değişiklik yapıldığında kendilerine uyarı gitsin isteyebilirler. Böylelikle kullanıcılarınız, aboneleriniz sizin sitenizde etkileşim halinde olur. Bunların sağ-, bunları sağlayacak olan sistemlere R S S diyoruz. R S S diyoruz. E, yazılar R S S ile takip edilebilecek şekilde ayarlanır. E, ama sayfalarda böyle bir şans yoktur. Zaten anlamı da yok. Olayın doğasına aykırı. Çünkü takip edilmesi için, takip edilmesinin mantığı değişiklikleri, yeniliklerin kullanıcılar tarafından görülmesi. Ama sayfalarda zaten böyle bir değişiklik sürekli sürekli olan bir durum değil. Dolayısıyla yazıların R S S sistemleriyle takip edilmesi daha mantıklı. Sayfalar kişisel temalarla düzenlenebilir.
Ancak yazılarda bu yoktur. Yani sayfa yapıları üzerinde kişisel temalarla değişiklik yapabilirsiniz ama yazıların ana temalarında değişiklik yapamazsınız. Hepsi genelde tek bir mantıkla düzenleniyor. Arkadaşlar, yazılarla sayfalar arasındaki farklar kısaca bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yazılarımı, pardon videolarımı takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.